Merhaba arkadaşlar. Bugün C Sharp konsolda random sayı oyunu yapacağız. Random bir sayı üreteceğiz ve bu sayıyı tahmin etmeye çalışacağız. Küçük değer girdiysek büyük değer, büyük değer girdiysek küçük değer yazmasını isteyeceğiz. Öncelikle New Project diyoruz. Buradan Windows C Sharp, Visual C Sharp çekip Console Application diyoruz. Ve buradan uygulamaya isim veriyoruz. Ben daha önceden bunu oluşturmuştum. Algoritma çalışma diye. Buradan Proper Solution Explorer'dan program nokta C S'nin içine giriyoruz. Şuraya uygulamamızın adını yazalım. Random sayı oyunu. Öncelikle bunun algoritmasını yazalım. Başla. Rastgele sayı üret. bir virgül yüz. Daha sonra oku sayı. Oku girilen sayı diyelim. Daha sonra eğer şuna şuradan rast diyelim. Eğer rast girilen alt sayıdan küçükse yaz büyük değer giriniz. Değilse eğer rast girilen sayıdan sayıdan küçük değer giriniz. Değilse tebrikler, bildiniz. Buradan yazı ismini küçültelim. Algoritma örnek verecek olursak ortalama olarak bu şekilde.
Şimdi kodlara gelelim. Önce ne dedik? Rastgele bir sayı üreteceğiz. Random random r diyelim direkt. New random. Daha sonra integer bir değişken tanımlamamız lazım. Yani int bir değişken tanımlamamız lazım ki rastgele sayı üretelim. Bunu da rastgele veriyorum. Şurada ne demiş oldum? Random bir sayı üret. Random'un next'inde, yani üretilen sayı kısmında bir ile yüz alsın. Ve bunu önce bir ekrana yazdıralım. Yazdırma komutu console nokta write veya write'den artık bu size kalmış. Sonuçta şu an sadece yazdıracağız. Deneme amaçlı. Şu an program kapandı. Program kapanmasın diye console nokta readkey'i koyuyoruz. Yani herhangi bir tuşa basıldığında kapatıyoruz. Mesela şu an iki üretmiş. Kapatalım. Bir daha açalım. Şu an yetmiş üç üretti. Bir daha çalıştıralım. Yani bu her seferinde farklı bir sayı üretiyor. Şu anlık bu kısmı anlaşılmıştır sanırım. Şu anda kullanıcıdan bir değer girmesini isteyeceğiz. Console nokta write parantez kapıyoruz. String metin tanımlayacağımız için çift tırnak açıyoruz. Lütfen bir sayı giriniz. Bir tane boşluk bırakalım ki daha rahat olsun. Şimdi bir tane girilen sayı tanımlamamız lazım ki değişkenimizi aktarabilelim. Buraya da girilen sayı dedik. Eşittir dedik. Normalde okuyacağı değer ne olur burada? String bir değer olur. O yüzden bunu integer'e çeviriyoruz. İlk nokta parse console nokta readline. Yani read ne demek? Oku demek. Line ne demek? Satır demek. Satırı oku diyoruz. Daha sonra karşılaştırıyoruz. Eğer rastgele büyüktür girilen sayıdan, ekrana ne yazması lazım? Console nokta write daha büyük bir sayı giriniz. Else if, yani değilse eğer rastgele küçükse girilen sayıdan console nokta write daha küçük bir değer giriniz.
Else, yani hiçbiri değilse nedir? Sayı eşittir. Burada ne dememiz gerekiyor? Tebrikler, kazandınız. Şunu şu şekilde bir çalıştıralım. Bakalım. Bir yerde hatamız varmış. Ha, burada noktalı virgül koymuşuz. İki nokta koymuşuz pardon. Sayımız olmuş. Şunu write line yapalım. Çünkü bir alt satıra geçmesi için. Sayımız doksan altı. Daha büyük lütfen bir sayı giriniz dedi. Mesela kırk girdik. Ekrana yazdı. Daha büyük bir sayı giriniz dedi. Şu an program kapandı. Çünkü herhangi bir döngü içine sokmadık. Şu an altmış beş üretmiş. Mesela yetmiş girelim. Daha küçük bir değer giriniz dedi. Girdik mesela altmış girdik. Direkt program kapandı. Çünkü herhangi bir döngü içine sokmadık. Şu an bunu bir döngüye alalım. For int i eşittir sıfır. Yani birden başlatalım. Sonsuz döngü olsun. İ'yi birer birer arttıralım. Ne zaman çıksın? Kazandığınız yaptığımızda çıksın. O yüzden ikinci satıra geçtiği için bunu parantez içine almak zorundayız. Süslü parantez içine. Buraya break diyeceğiz. Yani komutu bırak ve çık. O zaman şu an buraya ne yapmamız gerekiyor? Bir çalıştıralım şunu. Burada değeri bir daha okutmamız gerekiyor. Girilen sayı eşittir konsol nokta, pardon, çevirmeyi unuttuk. İlk nokta parse konsol nokta read line satır oku dedik. Şunu kopyalayalım. Bunlar ikinci satır olduğu için artık bunları da bu şekilde almamız gerekiyor. For'un da parantezlerini belirtelim. Buradan başlıyor ve burada bitiyor.
Şu an bir çalıştıralım bakalım hatamız var mı? Şu an yetmiş girdik. Daha küçük bir değer giriniz dedi. altmış girdik. Lütfen bir sayı giriniz dedi. Girelim. Tekrardan altmış girelim. Daha büyük bir sayı giriniz. Şurada hatamıza bakalım. Console nokta write rastgele dedik. Şu an döngünün içerisinde lütfen bir sayı girin dediğimiz için her seferinde bize doğruysa, doğru olsa bile bu komutu veriyor. Bunu döngü dışına alalım. Çünkü biz sonuçta e, şu if karşılaştırmasından sonra bir daha okuttuk. O yüzden girilen sayıyı iki defa istiyor. Çünkü write'den sonra okuma komutunu bir daha arıyor. O yüzden bize ekrana tekrardan bir sayı giriniz deyip ondan sonra sayıyı okutuyor. Bu yüzden bunu yukarı döngünün dışına çıkarttık. seksen girelim. Daha büyük küçük bir sayı giriniz. dört girelim. Daha büyük sayı giriniz. yetmiş altı girelim. yetmiş yedi girelim. Tebrikler, kazandınız. Şu an buna hak da koyabiliriz. Kaç tahminde bulunduğunu da söyleyebiliriz. Biz burada kaç tahminde bulunduğunu yapalım. O yüzden buraya int tahmin sayısı diyelim. Int tahmin alt tire sayısı eşittir. Buna sıfırdan başlatalım çünkü bilemeyebilir. Şimdi o yanlış yaptığında tahmin sayısını bir arttırmamız lazım. Çünkü sonuçta yanlış yapmış. Bunda da aynı şekilde. Doğru yaptığında ise şuraya console nokta şunu write line yapalım. Veya write yapalım. Şu şekilde diyelim. Şuraya artı başına diyelim. Denemede veya tahminde diyelim. Tahminde kazandınız. Başına da ne eklememiz gerekiyor? Tahmin sayısını. Şunu, şunu bu şekilde bir çalıştırmayı deneyelim. Hata verdi. Tahmin sayısı, tahmin sayısı dedik. Şurada artıyı koyduğumuz için bizden bir değişken istemiş. Lütfen bir sayı giriniz. on bir girdik. yetmiş girdik. elli girdik. altmış girelim. Tebrikler, üç tahminde kazandınız. Bakıyoruz. bir, iki, üç, dört. O yüzden birden başlatalım. Bir de öyle deneyelim. Yani şu an şey yapıyor. En son girdiğimiz tahmini almıyor. O yüzden şurada tahmini gene arttıralım. kırk girelim.
elli beş girelim. kırk beş girelim. Tebrikler, üç tahminde kazandınız. Şu an şunun başına bir tane boşluk bırakalım. Şunun da başına bir tane boşluk bırakalım. Daha göze hitap etsin. kırk, elli, seksen, kırk sekiz, kırk yedi. Tebrikler, beş tahminde kazandınız ve beş denemede bir, iki, üç, dört, beş. Bugünlük bu uygulamamız bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki uygulamada görüşmek üzere.